Web Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere internetten para kazanmayı göstereceğim. Diğer bir deyişle arkadaşlar evden para kazanmak da diyebiliriz. E, bu benim arkadaşlar bugünkü ilk videom. E, kanalımı da yeni açtım. Ama e, önceden de YouTuber'lık yaptım yani. E, bundan önce de bir sürü kanalım vardı. Ama e, hala aktifler ama e, ben düşündüm, taşındım. Dedim ki ben internetten para kazanıyorum. E, niye e, benim abonelerim, takipçilerim de para kazanmasın diye düşündüm ve sizlere yararlı olarak bu web para kanalını açtım. E, web para kanalında arkadaşlar internetten size para kazanmayı göstereceğim. Diğer bir deyişle de evden para kazanmak da diyebiliriz. E, bu nasıl olacak arkadaşlar? Benim kullandığım bir iki tane site var arkadaşlar şu anda. Ben şu an arkadaşlar bu iki siteyi sizlere göstereceğim. Ee, onun haricinde de arkadaşlar sizlere göstermek için arkadaşlar siteleri arkadaşlar tek tek deneyip birer hafta mesela deneyeceğim. Eğer kendim para kazanabilirsem, e, site sizlere uygunsa sizler arkadaşlar videosunu çekip atacağım. Siz de kullanıp para kazanabileceksiniz. E, bu arada arkadaşlar kanalımı yeni açtım söylemiştim. Lütfen abone olup like atın ki ben de arkadaşlar YouTube'da e, para kazanma sınırı olan bin abone dört bin saat sınırını geçip siz de kazanın, ben de kazanayım arkadaşlar. Bunun için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni bir sekme açalım ve şuraya şöyle benim arkadaşlar internetim biraz yavaş bugünlerde. E, Expert Option diye bir site. Yani size arkadaşlar bugün tanıtım yapacağım. Girelim arkadaşlar. Expert Option diye bir site arkadaşlar bu. Bu site arkadaşlar gerçekten güzel bir site. Şöyle Expert Option ticaret platformu diyor. Online, online para kazanma. Bu siteyi arkadaşlar ben kendim neredeyse bir yıldır kullanıyorum ve güzel para kazanıyorum bu siteden. Ve bu siteyi sizlere de öneririm. Ben şu anda arkadaşlar kendi hesabıma girmeyeceğim. Şuradan ücretsiz deneme şeysi var. Bu arada siz de arkadaşlar bana inanmıyorsanız bu ücretsiz demo denemeden deneyebilirsiniz. Ve ondan sonra arkadaşlar giriş ücreti olarak e, nasıl diyeyim size yani e, oyuna başlayabilmeniz için arkadaşlar on dolar, yani bizim paramızla Türk parasıyla yetmiş altı lira seksen beş kuruş e, para yatırmanız lazım. Çünkü oyun oynamanız için en az bir dolar yatırmanız lazım. Ve karttan da arkadaşlar bu siteye en az on dolar yatıyor. Yani yetmiş altı lira seksen beş kuruşluk bir para yatırıyorsunuz. Ki e, bu parayı da arkadaşlar isterseniz e, oynamayacaksanız da geri komple sıfırlayabiliyorsunuz. E, ben e, bu oyunu ilk başlarken ücretsiz demodan biraz oynamıştım ve kontrol etmiştim. Sonra site hoşuma gittiği için bu siteye arkadaşlar on e, dolar yatırdım ve on dolarımı arkadaşlar aynı gün geri kazandım ve çektim. Sonra üstünde e, karım olan on dolar, e, yirmi dolar oldu arkadaşlar yani toplamda. on dolarımı kendi paramı al geri çektim. Ve kalan on dolarla oynamaya devam ettim ve hala da oynuyorum. Güzel paralar da kazanıyorum. Bu siteden arkadaşlar günde beş yüz altı yüz lira kazanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de var. E, yani kazandığınız kadar kaybedebilirsiniz yani günde. Ben size arkadaşlar şimdi bu sitenin tekniklerini göstereceğim. E, sizin de yapmanız gereken sadece arkadaşlar e, gösterdiğim tekniklere dikkat etmek olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sitede sadece yukarı aşağı seçim yapabiliyorsunuz ve bu şekilde para kazanacaksınız. Önemli olan arkadaşlar bu çizelgenin buradan seçtiğinizde nereye düşüp düşmeyeceğini bilebilmeniz olacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hareketli bir site bu. Burada arkadaşlar tahmin etmeniz lazım. Ee, şimdi arkadaşlar bunu tahmin etmeniz için e, farenizin üstündeki yuvarlağı geri çeviriyorsunuz. Ve şöyle biraz geri e, burayı arkadaki çizelgeyi görmeniz lazım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi borsa e, bir on beş dakika önce aşağı düşmeye başlamış ve şuraya kadar çok acayip düşüş yapmış. Sonra arkadaşlar burada yükselmiş, geri düşmüş buraya kadar ve şuradaki herkes yükselecek oynamış ve gerçekten de yükselmiş borsa. E, herkes bin dolar dahi yatıran olmuş. Yani bin dolar yatıran yüzde seksen beş karla bin sekiz yüz elli dolar geri kazanmış ve güzel bir kar. Yani bin sekiz yüz elli dolar nereden baksanız arkadaşlar bir üç dört bin lira para yapıyor. Ee, nereden üç dört bin lira değil, hatta bir dakika arkadaşlar bir beş on bin lira para yapıyor. Ama bu kadar parayı bunlar şu anda gerçek olarak yatırmadıkları için e, bunlar sadece şu anda e, demodan oynuyorlar ücretsiz. Gerçek hesaplarda arkadaşlar genellikle on on beş dolar falan yatırıyorlar. Şimdi gelin arkadaşlar biz de oynayalım ve ben size taktiklerini göstereyim bu sitenin. E, her zaman kazanacaksınız diye bir kaide yok arkadaşlar. Sadece biraz dikkatli oynamanız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kısımda e, borsa hep aynı şekilde oynamış ve şu anda yükselip düşüyor. Bizim oyunumuz arkadaşlar buralarda da oynasak şu arada belli oluyor kazanıp kazanamayacağımız ve onun için arkadaşlar borsayı şuralara kadar bekleyin nerelere gidip geleceğini ve asla arkadaşlar şu çizelgeyle şu çizelgenin arasında oynamayın. Ya yukarıda ya aşağıda oynayın ki kazanma oranınız yüzde seksenlere çıksın. Ortada oynarsanız arkadaşlar yüzde yirmi beşlere kadar kazanma oranınız düşer. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz ve e, birazcık borsa şu kısımlara doğru yaklaşsın ve ne olup ne biteceğini görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar borsa yükseldi. Ama büyük bir ihtimal arkadaşlar borsa burada düşecek. Ben hatta şurada bir tane yükselecek oynayacağım arkadaşlar bir dolara. Bakalım kazanabileceğiz mi? Çünkü iyi bir düşüş yaptı orada, yükselecek kesin gibi duruyordu. Şu anda arkadaşlar kazanma oranımız yüzde seksen beş ama yüzde yirmi beş bir kaybetme oranımız da var. Yani bizim kazanıp kazanamayacağımız hiçbir şekilde belli değil.
Ama e, bu kısımda oynarsanız yüzde seksen beş kazanma oranınız oluyor arkadaşlar neredeyse. E, dediğim gibi biraz şans oyunu ama güzel paralar kazanılıyor arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar bu oyunu oynarsanız sabah erken veya akşam oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü borsa o kısımlarda biraz daha iyi oluyor. E, akşam veya sabah oynarsanız borsa biraz durgun olduğu için e, çok az bir gidiş geliş yapıyor ve e, birden yükselip birden düşmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk oyunumuzu yüzde seksen beş karla kazandık. Dediğim gibi arkadaşlar ortalarda oynamamaya çalışın ve siz de kazanacaksınız. Şimdi gelin arkadaşlar bir daha oynayalım. Şu kısımda arkadaşlar ben bir düşecek oynayacağım. Bakalım ne olacak. Hatta ben şurada bir tane daha oynayacağım. Bakalım ne olacak. Ben bir tane daha oynuyorum arkadaşlar. Gelin ne olacak hep beraber görelim arkadaşlar. Zaten ücretsiz demodan oynuyorum şu anda. Sizinle e, nasıl diyeyim, video çekerken dikkatimi toplayamadığım için size e, orijinal hesabımdan göstermiyorum ama bir dahaki videomda orijinal hesabımdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben e, bu videodan sonra orijinal hesabımda biraz oynayıp dolar kazanacağım ve sizin için bir tane daha video çekeceğim ama onu e, bir üç dört gün sonra atarım sizlere. E, bundan sonra arkadaşlar expert opsiyonu gösterdim. Size diğer siteleri de göstereceğim ve kazanıp kazanamayacağınızı siz de arkadaşlar böyle videolarımda göstereceğim ve gördüğünüz gibi bu elde kazandık arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar biraz dikkatli oynamanız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç dolar yatırdık ve beş dolar, beş dolar elli bir kuruş kazandık. E, bu da bizim paramızla nereden baksanız arkadaşlar e, elli lira falan yapıyor. elli değil, durun arkadaşlar. E, kırk lira falan yapıyor. Güzel bir para arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bir iki dakikada kazandığımız bir para. Ben burada arkadaşlar düşecek oynayacağım bir iki tane. üç tane oynadım arkadaşlar. Bakalım, yok iki tane oynamışım arkadaşlar. Bakalım kazanabileceğiz mi? Ama borsa şu anda yüksel, yukarıda. Bu arada arkadaşlar e, gerçekten heyecanlı bir oyun. Çünkü birden düşüp birden yükseldiğinde ne olup ne biteceğini bilmiyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, iki el oynadım. Durun arkadaşlar kaç el oynadığımı bir bakayım. E, üç tane oynamışım arkadaşlar. üç dolar. Bakalım arkadaşlar kaç dolar geri kazanabileceğiz. E, her zaman dediğim gibi kazanamayabilirsiniz. Bu el kaybettik gördüğünüz gibi. E, olsun. Biraz önce kazanmıştık. Dediğim gibi hep kazanacaksınız diye bir kaide yok. Bazen kaybedebilirsiniz. E, sadece sizden istediğim arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız ortalarda oynamayın. Ben şurada bir tane daha borsa oynayacağım arkadaşlar. üç tane yatırdım arkadaşlar. Kaybettiğimiz parayı çıkartabiliriz diye bir bakacağız. Ben burada bir daha oynadım. Şurada bir tane daha beş dolar yatırdım arkadaşlar. Şu anda e, biz nereden baksanız bir dokuz, e, dokuz dolar veya sekiz buçuk dolar bir para kazanacağız. Eğer borsa düşerse. Çünkü düşecek oynadım. E, şu anda da düşüyor.
Arkadaşlar bu arada gerçekten güzel bir site. Ben bayağıdır bu siteyi kullanıyorum. Ve hiç daha bugüne kadar arkadaşlar para kaybetmedim. İlk on dolar yatırdım ve paramı aynı gün içinde geri aldım. Ve o günden beri o paranın on doları yani yetmiş altı lira seksen beş kuruşla e, o günden beri oynuyorum ve gerçekten de güzel paralar alıyorum. Sizlere de öneriyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerlerde yoruma yazabilirsiniz. E, bu arada yine kaybettik. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. E, sadece sizden istediğim, ben buradan deneme hesabı olduğu için yüksek miktarlar yatırıyorum. Siz e, bir dolardan fazla oynamayın. Niye? E, kaybedersiniz arkadaşlar. bir dolar kaybedersiniz. Kazanırsanız bir dolar kazanırsınız. E, akşama kadar e, bu şekilde evde durursanız, evde boş olduğunuz veya akşamları bir iki saat oynasanız günde arkadaşlar en az bir beş yüz lira kazanma şansınız var. Ama e, yüksek miktarlar oynarsanız birden kaybedersiniz ve zarar edebilirsiniz. Düşük miktarlarda oynarsanız e, böyle üç dört saat bir oyunla arkadaşlar günde beş yüz altı yüz lira e, kesin bir para kazanabilirsiniz. Ben güzel paralar alıyorum ve bunu tekrar tekrar sizlere söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel paralar var bu sitede. Size boşuna önermiyorum. Bu arada web para kanalım arkadaşlar e, sadece sizler için açtım arkadaşlar. Bunda benim hiç karım yok. Ee, YouTube bana verirse arkadaşlar ayda bir yüz yüz elli lira para veriyor. Ee, o da hani reklam geliri diyebilirim arkadaşlar. Ben paramı arkadaşlar bu sitelerden kazanıyorum ve sizlere de öneriyorum. Şimdi arkadaşlar borsa şurada düşecek gibi duruyor. Düştü, yükseldi ve yine düştü. Bakalım arkadaşlar bizim borsamız burada yükselecek mi, düşecek mi, zarar mı edeceğiz? Şu anda hiç belli olmaz. Şu anda borsa yine yükseldi. Kaybetme şansımız yüksek arkadaşlar ama olsun, ben sizin için şu anda oynuyorum. Normalde bu alanlarda ben oynamam pek. Şu anda çünkü borsanın ne olup ne biteceği belli değil. Ben bu diyelim bir saat oynamazdım normalde ama size video çekeceğim için e, bu saat uygundu. Ben de size bu saatte video çekmeyi istedim. Olsun arkadaşlar, siz de dediğim gibi dikkatli oynayarak para kazanabilirsiniz ve dediğim gibi gördüğünüz gibi borsanın ne olacağı belli değil ve kazandık arkadaşlar. iki dolar yatırdık, üç dolar altmış dört kuruş kazandık. Şimdi gelin bir dahaki oyunumuza oynayalım. Ama şu anda dediğim gibi arkadaşlar e, sakın ki bu oyunu sabah ve akşam oynayın sadece. Öğle araları sakın oynamayın bak, sakın. Çünkü öğlenleri bakın şu anda ben öğlen çekiyorum saat iki ve videoyu e, çok hareketli oluyor arkadaşlar bu saatte borsa. Size de önermiyorum.
Ee, arkadaşlar benim bugünkü videom buraya kadar. Dediğim gibi, e, bir dahaki videomda yani, e, bir iki güne atarım. E, o videomda gerçek hesaptan videomu çekeceğim. Gerçek hesaptan oynayacağım ve size ne kadar kazanıp kazanamadığımı göstereceğim. Ee, sadece arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Anlamadığınız kısımları yoruma veya Instagram, Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımda, YouTube kanalımda var. Oralardan da bana ulaşabilirsiniz. Ee, size geri dönüş yaparım arkadaşlar. Her türlü yardıma açığım sizin için. Lütfen kanalıma abone olun. Başka isteğim yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.